Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir BRAWLSTARS videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün hep birlikte Mega Kumbarayı açacağız. Bakalım Mega Kumbaramızda neler çıkıyor. Çok ama çok merak ediyorum. Hadi bakayım kardeşim. Açalım kardeşim. Açıl susam açıl. Açılsana kardeşim.
A few moments later.
Açıldı. yirmi beş mücevher, yüz kırk dokuz altın, elli altı, bir de dört tane rastgele star hediyesi verdi kanka. dört tane rastgele star hediyesi. Süper Ender.
Yalnız kaldığı için kızgın Dušan Vlahović.
Ya hocam bir şey de ver ya. Vallahi bir şey de ver ya. Hadi bakayım kardeşim. Süper Ender. Abi bu ne ya? Ender, Ender.
Emre! Emre! Emre!
Harbi hiçbir şey vermiyorsun ey oyun. Oha!
Böyle bir şey yok.
Kardeşim yapıyorum bu sporu kardeşim. Ya ben bu sporu yapıyorum hocam. Biliyordum bir şey vereceğini biliyordum kanka. Harbi biliyordum bak. Benim adım İsa'ysa ben biliyordum. Evet arkadaşlar. Bu gizemli star hediyesini efsaneviye neden dönüştürmeyelim? Hadi bakayım kardeşim. Herru, merru. Efetua, sefetua.
Erru merru, erru merru, efetua, sepetua, mefetua.
Gel ha. Gelmedi. Gel ha. Yine gelmedi. Evet açtım. Sprey çıktı ya. sekiz tane rastgele star hediyemiz var. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Çok ama çok merak ediyorum. Hiç ama hiç sizi bekletmeden açmak istiyorum hemen. Burada bir şey verirsin be oyun. Ender. Süper Ender. Hep Süper Ender abi ya. Biriktiriyoruz biriktiriyoruz, hep Süper Ender veriyorsun oyun ya.
Kalp kırıcı.
Oyun yapma bak.
Niye yapıyorsun? Be yapma be sevgili hocam.
İcap etmiyor kankam. Harbi icap etmiyor. altı tane kaldı aga. Hadi be, altı benim uğurlu sayımdı. Destansı yapabildik. Uğurlu sayım destansı oldu. Bu da sprey verdi. Ne yapacağım ben bu spreyleri ya? beş. beş ben. Destansı. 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 Abi gizemli ol bari ya. Bari gizemli ol ya. Yine sprey ver. Yok lan bu ne? Emoji verdi. Ne yapayım ben emojiyi ya? dört ne olur? Süper Ender olur. Süper Ender olur. Yine Süper Ender. Abi bir şey ver bu oyun. Harbi bir şey ver ya.
İntihar etti adeta Dortmund.
Yine bir şey vermedi abi. Böyle bir şey olamaz ya. Harbi böyle bir şey olamaz ya. Hocam bir şey ver ya hocam. Bunda da bir şey vermedi. Bu ne abi ya?
Abi bu kadar mı kolay ya? Nasıl abi ya?
Destansı. Abi bari gizemli ol ya. Destansı geçemedin ya. iki yüz altın. Ya bırak hocam ya. Harbi bırak bu işleri. Evet arkadaşlar, Rico'yla da bir maç yapalım.
Hacı. Hacı sen ne kadar karaktersiz bir adamsın ya. Geldin benim şeyime kondun ya. Harbi senin gibi adamın var. Yürü git lan.
Chiesa düştü, kalktı.
Ben sizin içinizden geçeceğim de biraz pusmam gerekiyor. Yanlış anlamayın. İstiyorsanız da anlayın kardeşim.
Allah'ın dediği olur.
Eskiden olsa ipe dizerdi azar.
Artı var kardeşim, çok sıkıntılı. Harbi çok sıkıntılı ya. Harbi çok sıkıntılı bir oyun kanka. Artı alır ama ya hepimizi. Yapma be kardeşim. Yapma be kardeşim. Bu nasıl bir sondu ya? Kim birinci oldu? İkinci olmuşum. Oha. Oha kardeşim, ikinci olmuşum ya. Ne vereceksin? Süper Ender. Gizemli. <laughs> Yaz. on iki tane star hediyesi açtım. Hiçbir şey vermedin oyun. on iki tane star hediyesi açtım. Hiçbir şey vermedin. Geldin. Bir maç oynadım. Burada gizemli veriyorsun kanka. Harbi var ya. Sen benim duygularımla oynuyorsun oyun. Sen benim duygularımla oynuyorsun.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko.
Herü merü. Epetua sepetua. Gel ha.
Erru meru, erru meru.
Hadi bakayım kardeşim, ne geleceksin çok merak ediyorum. beş yüz kredi. Kanka. Çok güzeldi bu arada. beş yüz kredi çok iyiydi bak.
Tabii efendim.
Harbi çok iyiydi bak. Geçen de sap, saçma sapan bir sprey verdin ama burada beş yüz kredi verdin. Çok ama çok mutlu oldum aga. Harbi çok mutlu oldum bak.
İnandım inandım tamam.
Yumurta emojisi geldi aga. Ben ne yapayım yumurta emojisini yani? Yumurta emojisi gelmiş. Yumurtlayalım mı yani? Yum- Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere on beş tane rastgele star hediyesi açtık. Bunlardan sadece iki tane gizemli çıkartabildik. Bir tane gizemliden boş bir sprey verdi. Diğer gizemliden beş yüz kredi verdi. Bence fena değil. beş yüz kredi gerçek anlamda benim çok işime yarar. Kordi için yedi yüz elli kredi oldu.
A few moments later.
seksen yedi kupa sonra kırk bin kupa oluyorum. Arkadaşlar sıradaki videomda kırk bin kupa olmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.